Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Ondan sonra geçelim videomuza. Hazar Alioğlu, Azat Demir, Zennur Öztürk, İsmail Ermiş, Alican Karayılan, Ömürcan Pay, Yeliz Kılıç. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma bölümünde ismi yazdım yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube takip et. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismin çıksın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Paşa'yı hepiniz tanıyorsunuz. Daha önce küçüklükten videosunu çekmiştik. Artık kocaman bir eşek sıpası oldu. Görüyorsunuz. Eşek herif. Eşek herif, gel bak. Gel bak. Biraz onunla bir yürüyelim. Zorlukla tutuyorum bunu ha. Hava soğuk. Şortla çıktık dışarıya. Bu arada biraz önce Van güvercinimi uçurdum. Kuş tekrardan sahibine gitti büyük ihtimalle. İlerleyen saatlerde sizinle beraber onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Geri almayı düşünüyorum. Bakalım inşallah sahibine gitmiştir. Paşa'yı nasıl gördünüz? Paşa'yı, Paşa'yı, Paşa'yı görüyor musun? <laughs> Eşek kadar oldu, eşek kadar. Görüyor musun? Eşek kadar oldu. Kocaman oldu. İlk videosunu çektiğimiz hali biliyorsunuz. Baya küçüktü. Baksana zorlukla şu an tutuyorum onu ha. Gel böyle bir turlayak. Yavaş yavaş yavaş. Siz de biliyorsunuz ki araba çarpmıştı ona. Artık o yaralardan hiçbir eser kalmadı. Tamamen kendini toparladı. Ve çok güzel bir evladımız oldu. Daha da büyüyecek.
Bir de spora başlıyor abi.
Abi spora da başlıyor. Daha güzel olacak. Altın mı bulmuşuz acaba? Gel. Kaç sefer kuşu uçurdum. Buradan benim kendi kuşlarımı uçurdum. Dedim belki buralarda bir yerde konaklamıştır. Yok. Kuş yok. Çok da güzel bir vandı biliyor musun?
Vallahi.
On numara bir.
Erhan'dan aldım. Onun yanına.
Erhan'ın kuşları zaten güzel ya.
He?
Erhan'ın kuşları güzel zaten.
Evet. Gittim orada kuşları seyrettim. Gözüme çarptı o kuş, biliyor musun? Dedik bir alalım getirelim. Besleyelim. Bugün ilk dedim uçurayım, ilk deneyimini yapayım dedim. İlki son oldu. Gitti bir daha gelmedi. İnşallah.
Kaç gün kaldı burada abi?
Vallahi yaklaşık bir aydır var. Bir aydır bende. Kanatlarını makaslamıştım. Kanatları manatları çıkmaya başladı. Ondan sonra bugün dedik uçurak. Getirdik. Ama damarlı bir kuşmuş. Geri sahibine gittiyse gerçekten o kuşu bir daha bırakmam. Daha yeni gittik ona eş aldık. Ay, kocaman olmuşsun ha. Vallahi artık seni taşıyamıyorum ha. Yemin ederim artık seni taşıyamıyorum. Ha, eşek herif. Yok bakalım, evet, kimlerin arasına mı gidecek? Kimlerin arasına mı gidecek?
Sen bunu kışın görecektin abi kar yağdığında.
Kim? Paşa'yı.
Paşayı.
Paşa karda var ya o çık çık benim.
Sokakta 20 tane çocuk da kartopu oynuyordu.
Eşek sıpası.
Bir de diyorlar ya abi pitbull yasak, pitbull saldırıyor.
Ya ne yasa, ne saldırması Allah aşkına saldırma. Sahibine göre değişir, anladın? Onu o hale koyan sahibidir. Onu o hale koyan sahibidir. Sahibi. Sahibi onu. Sahibi. Gel. Seni çok merak ediyorlardı ha, biliyorsun değil mi? Seni çok merak ediyorlardı. Bak, bak, bak.
Vallahi abi ne zamandır bende daha şu ana kadar hiçbir kişiye hırlamadı bile.
Ya.
Paşa. Paşa. Oluşum. Gel. Gel.
Hava da artık düzelmeye başladı ha.
Aynen abi.
Hava düzelmeye başladı artık. Sana artık ağaçlar maaşlar bile çiçek açmaya başladı. İnşallah kuşumuz şeye gitmiştir ya, Erhan'a gitmiştir. Şeyde benim bir tane siyah vardı, onunla beraber kalktı. Bir daha da inmedi. Hadi paşa. Gel böyle bir aşağıya turlayalım şimdi. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Kimleri seviyor? Ah terliğimi kokla.
Paşa gidelim mi?
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi gidelim, hadi. Hadi hadi gındak. Toprağı gördü ya, biraz eşek.
Seviyor ya abi.
Hadi bakalım, hadi oğlum, hadi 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 hadi, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Ama helal olsun ha. Gerçekten geri Eran'a gittiyse yemin ederim var ya, o kuşu tebrik edeceğim. Ver bakalım biraz böyle çekeyim onu. Hadi yürek. Yavaş. <laughs> Yavaş yavaş, hayvan eti yemiş. Yavaş. Yavaş yürü. Gandal. Gel şuradan. Şuradan, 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 şuradan. Şuradan. Devam et. Devam et. Buradan. Şuradan oğlum, şuradan, şuradan, şuradan. Kim onlar? Tanıyor musun onları? Tanıyor musun onları? Hadi, hadi, hadi yürü, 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 yürü.
Paşa bay bay.
Yürü. Bak gidiyor ha, bak gidiyor. Bak gidiyor. <laughs> Hadi gidiyoruz, hadi, hadi. Gındır. Gelmez ki. Havla bakalım. Havla bakalım. Havla bakalım oğlum. Hadi koş. Dur, araç geliyor. Hadi gel. Koş. Koş oğlum. Koş. Aferin sana lan eşek. <laughs> Yavaş lan. Yavaş. Eşek sıpası. Baya güzelleşti maşallah ya. Oh, kilosunu milosunu bir düzelsin daha güzel olacak Allah.
Spora başlasın şura. Spora başlasın şuraları hep kasa çevirecek.
Tabi tabi. Daha güzel olacak. Bir ufaktan bir daha bir kendini toparlasın. Kafası mafası düzelmeye başladı.
Evet, tasma sipariş falan mı verdim buna?
Her şey gelecek, her şey gelecek, düzelecek.
Her şey geliyor.
Her şey daha güzel olacak Allah'ın izniyle.
Buna bir de özel tasma sipariş verdim. Burada adı yazacak.
Tabi.
Benim numaram yazacak.
Oğluşum, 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 oğluşum.
Hadi bakalım, hadi devam et, hadi devam et, hadi devam et. <laughs> Eşek herif seni. Seni eşek herif seni. Büyüdün mü lan sen? Büyüdün mü oğlum? Sen büyüdün mü lan? Sen büyüdün mü lan? Gel buraya. Gel buraya. Ha sen büyüdün mü lan? Büyüdün mü lan? He?
9 aylık oldu abi.
Ee? Araba ona vurduğunda çok kötü olmuştu ya.
Daha bebekti o zaman.
Ben bayağı dedim hani sıkıntı yaşarız ama düzeltti kendini çok şükür. Her neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Paşa'nın videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya like atarak destek olabilirsiniz. Bak o da diyor like atın. Eşek herif. De bakalım bir daha. De bakalım oğlum bir daha. Ha. <laughs> Hadi görüşürüz.